Ve Mahir Şafak hocam burada. Benim hocam, büyüğüm, üstadım. Hoş geldiniz diyorum ona da. Güzel şiirler okuyacak. Bizden sonra ilahi sanatçıları güzel ilahiler okuyacaklar. Ama şunu da değinmeden geçemiyorum. Benim abim de on yıldır yurt dışındaydı, dönüş yaptı. Burada Kaynarca'da, üst Kaynarca'da Keleş, Keleşler Lahmacun Pide Kebap Salonu açtı. Haftaya sizi oraya beleşe yemeğe davet ediyorum. Pazar günü hepinizle ben yemek ısmarlayacağım orada. Söz veriyorum. Hepinizi oraya bekliyorum. Haftaya inşallah Ahmet Şafak aksilik olmazsa birkaç hocayla da görüşüyoruz. Ya Mustafa Karataş veya da Nihat Hatipoğlu gelecek oraya açılışa. Sizleri oraya bekliyorum. Üst Kaynarca'da Çamçeşme Mahallesi Kemal Paşa Caddesi numara altmış dört. Keleşler Lahmacun Pide Kebap Salonu. Hepinizi oraya yemeğe bekliyorum. Ücretsiz yemeğe davet ediyorum. Şimdi Fehmi Eren sponsor firmaları saysın. Komite başkanlarını saysın. Gerçi Furkan sayacak. O Dilovası'nınkilerini saysın. Furkan da Gebze'ninkilerini saysın. Buyur Fehmi. Sorun var mı?
Allah'ın en büyük kelamıyla Esselamun Aleyküm. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Şeref vermişsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Evet, bizi kırmayan abi kardeşlerimiz var burada. Başta olan Kadir Tekstil Musa Bey, Dilovası'ndan adı güzel kasabın sahibi Ali İhsan adı güzel, Erkan Giyim, Erkan Sülün, Şilan Giyim, Abdurrahim Isın, Ercan Oğuz, Oğuz Elektrik, Kutup Gümüşçülük, Kutup Bey, Bin Market'in sahibi Ahmet Telli, Dal Ticaret'in sahibi Emrullah Dalgalı, Foto Yusuf, Sıddık Coşkun, Teknik Elektrik Ali Kılıç, Kardeşler Toplu Yemek Salonu, Gebze'dedir bu abimiz. Öz Dizi Market, Muhittin Öztürk, Toktay Gıda, Halit Toktay, Alaş Dürüm Mehmet Al, Yıldız Kebap Salonu, Hacı Hüseyin Yıldız, Onur Pen, Onur Mobilya, Selahattin Akbaş, Kuaför Divane, Yavuz Aydın, Hazaloğlu Hipermarket, Mehmet Salih, Mustafa ve Mehmet, Mutlu Ekmek Fabrikası, Yaşar Mutlu, Meral İnşaat, Mustafa Meral, Bahar Metal Çelik, Mehmet Mehmet Bahar ve kardeşler, Bay Bay Bayan Tersi, Sahip Karakaya ve Yunus Karakaya, Delta Müzik, Nurullah Çuş, Çukan, pardon, Onur Ezane, Ramazan Aktay, Eren Mobilya, Cesim Hakim, Şarkevi, Erzurum Çah Kebap Salonu, abilerimin ismini burada değildir, aramızda oturmuşlar. Evet, e, adı güzel e, Züzaciye, Halis adı güzel, Hakan Kuru Yemiş, Hakan Akboğa, S M F Market, Servet Demir, Dece Elektrik, Mustafa Topçu, Ferhat Ürdeş, Asya Börek Pide sahibi, Şinasi Okuş, Belona, Semerkant Mobilya, Hacı Mustafa,
Ama bak daha nerede nereye geliyor? Görüyor musun?
Resa Mobilya, Recai Sarıkaya. Bunlar hepsi Dilovası'nda bize sponsor olan abilerimizdir. Bize destek veren bu abilerimiz sizi buraya toplamış. Allah hepsinden razı olsun. Onlar için güçlü bir alkış istiyorum ben sizden. Allah hepinizden razı olsun. Evet, mikrofonu ben Murat Keleş organizatörümüze bırakıyorum.
Saygıdeğer misafirler, birazcık fazla saydık ama hakkınızı helal edin. Çünkü onlar da Müslüman uyanık olmalı. Kim camiye, Kur'an kursuna, okula, yola, suya, hamama yardım ediyorsa sizler de oralardan alışverişlerinizi yapın. Çünkü bir mıh bir nalı, bir nal bir tırnağı, bir tırnak ayağı atı kurtarır. Komutana denk gelir, orduyu kurtarır demiş atalarımız. Bizim bir liramız damlaya damlaya göl olur. Onun için Müslüman uyanık olmalı diyoruz. Ve ben Sütaş Süt Ürünleri ana bayisi Gebze Yonca Gıda Hüseyin Dede buradaymış. Birazcık sıkıntılı girmiş. Davetiyesini evde unutmuş. Ona da hoş geldin diyoruz alkışlarımızla. Ve Tekbir Gümüş ta bize Çemberlitaş'tan Feyzullah abimiz buradaysa hoş geldiniz. Onu da alkışlıyoruz.
Ve Takı Kuyumculuk. Takı Kuyumculuk Gebze'den bize sponsor oldu. Yıldızlar Koltuk Döşeme bizim zaten ana sponsorumuz. Sonuncu Baba, Yıldız Kebap Salonu Hüseyin abi. Ben yıllardan beri organizasyon yaparım. Hep bizim sponsorumuzdur, arkamızda durur. Hüseyin Hacı abi de burada mı? Hoş geldin kendilerine diyoruz. Ve ben sizi haftaya nereye bekliyordum? Yemeğe bekliyorum değil mi? Tamam, hep beraber. Şahin Medya Grubu aynı zamanda da benim patronum. Şu anda sahaya gelmiş, giriş yapmış. Kendilerine bir kuvvetli alkış yapıyoruz. Kaşif Şahin abimiz gelmiş. Yönetim Kurulu Başkanımız Şahin Medya Grubu'nu kuran ve sizin hizmetinize sunan Mavi F M, Radyo Şahin, Marmara Gazetesi sahibi, Yönetim Kurulu Başkanımız Kaşif Şahin Kesen abimize protokola hoş geldin diyoruz. Ve aynı zamanda Casim Akıncılar var. O da Şık'ın patronu. Şık'ı tanıyor musunuz? Sahte Şık. Hilmi Tunalı. Hilmi Tunalı'ya alkış az geliyor ama. Şehidoğlu, Anadolu F M, Mesaj F M ve Akıncılar Grup. Allah ondan da razı olsun. Piramit F M, rahmetli Mesut Bey, sahibi vefat etti. Hanımı desteklerini esirgemedi. Allah ondan da razı olsun. Gebze Karadeniz Kadırga, Gebze F M, Allah ondan da razı olsun. Hüseyin Deniz. Babasına Allah rahmet eylesin. Bereket Fen, Yıldız Koltuk Döşeme ve tüm sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Sizlere Allah'a emanet ederken haftaya pazar günü Kaynarca'da Nihat Hatipoğlu hocamızı dinlemeye davet ediyorum. Ve de yemeklerinizi ücretsiz yemeniz için davet ediyorum. Bu cömertliği bugün geçerli ha. Pazar günü bittikten sonra, önümüzdeki hafta pazar geçtikten sonra ücretli yiyeceksiniz. Onun için pazar günü gelin. Evet. Aslında Nihat Hatipoğlu hocamızı biz buraya alacaktık. Ama hem buraya hem oraya alırsak külfetli olur. Hem ona hem bize diye. Burada Mustafa Arman hocamızı getirdik. Hocamızı beğendiniz mi Profesör Mustafa Arman hocamızı? Şu anda Dilovası'nın yeni mimarı gelmek üzereymiş.
Erzurum'dan geldi Mustafa Hocam. Mahir Hocam İstanbul'dan geldi, Mahir Şafak Hocam. Ama Dilovası'ndan Sayın Cemil Yaman Bey yeni geliyormuş. Orada yine hoş geldin diyoruz. Eğer geldiyse yoldaymış, geliyormuş. Ben şimdi mikrofonu Furkan'a bırakıyorum. O benden sonra Kaşif abimizi ve Mesaj F M e, Akıncılar Grup Mesaj F M Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı burada var mı? Genel Müdür Raif abi buradaymış. Raif abi konuşacak. Kaşif abimden sonra. Ondan sonra da Mahir Hocam ve ilahi sanatçıları sahneye çıkacaklar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Biraz fazla konuştum. Kusuruma bakmayın. Hakkınızı helal edin. Benden taraf hakkım helal olsun. Eğer sürçülisan ettiysek Allah affede, sonra da sizler affedin. Esselamu Aleyküm. Kalın sağlıcakla.